Şimdi şair yazar Delal Ay'la yaptığımız keyifli sohbeti ekranlarınıza getiriyoruz.
Ben Diyarbakır'ın e, Lice'nin bir köyünde dünyaya geldim. Her insanın hayatında e, yani e, hayatında önemli bir şeyler olur ya. E, benim hayatımda çok önemli bir olay oldu. E, iki bin, bunda yedi sene önce diyeyim, e, bir rahatsızlık geçirdim. Boğazımda bir rahatsızlık geçirdim. E, Bursa Onkoloji Hastanesi'ne yattırıldım. E, ameliyat oldum. Dört yıl önce tekrar ortaya çıktı. E, Çapa'da ameliyat oldum. Orada işte benim hayatımın dönüm noktası orada başladı. Çapa'da başladı. Bir gün kardeşim e, telefonda oynuyor. Ben dedim ki ya siz ne yapıyorsunuz? Dedi ki e, Face'tir arkadaşlarla konuşuyor. Face nedir dedi. Dört yıl önce. E, ya işte arkadaşların oluyor, konuşuyorsun. Dedim bana da açar mısın? Olur dedi. E, dedim aç kendime, e, dedim orada şairleri takip edebilir mi? Evet dediler. E, ben e, sayfa açtım. İki yıl şairleri takip ettim. E, hayatım boyunca şiir nedir bilmem. E, evet, e, sürekli kitap okuyan bir insandım ama şiirle hiçbir alakam yoktu. E, iki yıl boyunca şiir, şairleri takip ettim. Nasıl yazıyorlar, neye dikkat ediyorlar, e, duygu, du, duygu yoğunluğu olsun, kullandıkları cümleler, radikal sözler, yasak olmayan sözler, her şeye dikkat ediyorum. E, bir gün <clears throat> bir şiir yazdım. E, sayfada paylaştım ve e, çok çok beğenildi. E, arkasına e, diğer şiirlerim geldi ama iki, iki buçuk sene sonra ufak ufak dörtlü şeklinde şiirler yazdım. İlk uzun şiirim Ah Neçe. Şu anda beste. Ondan sonra e, Breşine, Denge Kene Zaroka, e, Besnanvere arka arkaya devam etti ama e, bu e, ilk aslında iki kitap için hazırlık yaptım. E, bir kitap bu bittikten sonra o da çıkacak. İkinci baskı bu ilk şiir kitabım. Toplam üç dört yıllık bir çalışmadır. Ger ez te ji bîr bikim, bila çavê min birije. Xweşkê fermandara min, bila xwîna min birije. Çawa ez te ji bîr bikim? Xwîna ku dihatin ji dilê te. Çawa ez ê ji bîr bikim ew birînê canê te?
Nikarim te ji bîr bikim, oy xweşikê birîna te kûr e. Naçe ji ber çavê min. Ev jan e, janekî giran e. Xweşikê fermandara min. Ger ez te ji bîr bikim, bila bisê ev xwîna min. Ji bîr nakim birînên te, ji bîr nakim birînên te. Aslında benim kitap yazma gibi öyle bir şeyim yoktu, hayalim. Ben kendime zoraki yazar diyorum. Sadece ben bu hastalığı yenmek için, düşünmemek için. Çünkü benim annem, biz küçükken, e, annem binlerce masal bilen bir insan. Dengbêj, e, maniler, e, Kürt hikayeleriyle bizi büyüttü. Çerkez olmasına rağmen. Çok güzel büyüttü bizi. Çocukluğun, çocukluktan gelen duygu birikimi de var. Hastalık var, yaşamışlıklar var, kayıplar var hayatımızda. Ee, kardeş acısı, evlat kaybı ee, ve o kitabın, e, evet duygular, benim duygularım şeyinde var ama e, kitabın yüzde sekseni şey, gerçek hayat hikayeleri, arkadaşlarım hayat hikayeleri, cumartesi anneleri, e, Afrin olayları, e, yani e, benzeri ger- yani hayatımızda olan hikayeler. Yüzde yirmisi hayali.